Merhaba abla. Çalıştı bu çok güzel. Bu şekilde. Hepsi de açtım. Çalışıyor, ruloda çalışıyor. Arka fırçada çalışıyor. Sadece şimdi daha deterjan vermedik. Gelberi de çalışıyor. Elhamdülillah hepsi çok güzel çalışıyor. Sıkma makine buraya koydular. Yani hemen yanında. Burada bu kurutmak için şeyler yaptı bugün. Burası kurutma olacak. Hepsi çalışıyor çok güzel. Allah'a şükür. Sadece fırçalar, 9 tane fırça var abla. Bir iki tane eksik herhalde unutulmuş. Kalan şey diğer şeyler hepsi çok güzel maşallah. Çalışıyor.